Çanakkale'ye Minnet. Yazan ve seslendiren Şehnaz ORHAN. Çanakkale Barbaros Deniz Şehitliği Kitabesinde şu yazar: Çanakkale Savaşlarında vatan müdafaasında hayatını kaybeden tüm şehitlerimizle mezarları denizler, toprakları tuzlu sular, mezar taşları dalgalar ve kitabeleri beyaz köpükler deniz şehitlerimizi rahmet ve şükranlarımızla anıyoruz. Sadece bu kitabeye bakıldığında bile 19 Şubat 1915-9 Ocak 1916 yılları arasında süren Çanakkale Zaferi'nin büyüklüğünü anlamaya ve anlatmaya çalışmak aslında kelimelere kafi gelmeyen bir kahramanlık mücadelesi olmakla kalmayıp, dünya tarihinin gidişatında radikal değişiklikler meydana getirdiğini bilmek de bir o kadar mücadelenin boyutuna büyük anlamlar yüklemeyi de beraberinde getiriyordu. Kara ve deniz muharebelerinde şehit ve yaralı er ve subay sayısının 213.882 olarak resmi kayıtlara geçtiği literatürlerde verilmiştir. Ölmeyi arzulayan, hatta ölmeye koşan isimli isimsiz şehitlerimiz, ana kuzusu, sevgili, kardeş, baba, abi bu savaşta adeta destan yazmaya and içmiş, Çanakkale geçilmez diyerek kendilerini diğer yeni kurtuluşlar için feda etmişlerdir. Çanakkale sadece deniz muharebeleri olarak değil, aynı zamanda kara muharebelerinde de kanlı ve trajik çarpışmalara ve çatışmalara sahne olmuştur. Var olma mücadelesi veren bu kahramanlara gene isimli isimsiz desteği canla başla göndermeye çalışan lojistik nakliyat başarısından da söz etmemek mümkün değildir. Bu kadar büyük bir zaferi kelimelere dökmek için ancak oradaki duyguyu, sezgiyi, ölüme tekbirle karşılayanların vatan sevdasını anlamak ve anlatmak, onların anılarına bakmak, yaşanmışlıklarını içselleştirmekle sağlanabilir. Mehmet Akif Ersoy, Çanakkale şiirinde bu duyguyu anlatmada büyük ustalık göstermiş, Mehmetçiklerin inancını, onlar için kurtuluşun adeta ölüm demek olduğunu şu dizelerle de vermeye çalışmıştır. Şüheda gövdesi bir baksana dağlar, taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Yaralanmış tertemiz alnından uzanmış yatıyor, bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Bu destansı muharebede vatan, sevgili, memleket sevdası çekenlerin acıları, korkuları, umutları, özlemleri vücutlarının her bir uzuvunda toprakla kanla karışıyor, baş koydukları yolun uzunluğu ve zorluğu onların direncini daha da arttırıyordu. Çanakkale'de o dönemde yaşananları anlamaya gitmek, yaşanmışlıklara denk gelebilmek, tarihi canlı yakalayabilmek açısından da çok kıymetli oluyordu. Bunlardan birisi Telsiz Telgraf İhtiyat Zabiti Tevfik Rıza Bey'in Çanakkale Günlükleri, diğeri ise İbrahim Naci Alasmarladık, Çanakkale Savaşı'nda bir şehidin günlüğüydü.
Bu iki günlükte de eşini, sevgilisini, memleketini göremeyeceklerini bile bile geride bırakanların özgürlük mücadelesini bir sembol olan Çanakkale'de yaşadıkları büyük ve derin acılara sahne olduğunu onların kendi yazdıkları günlüklerde görmekteyiz. Ölmeden önce kendi bedenlerinin ve ruhlarının yaslarını tutan bu kahraman askerler bir tarih yazarak gelecek nesillere büyük bir bilinç ve idrak bırakmayı sağlamışlardır. Çanakkale'de yedek subay olarak görev yapan elektrik mühendisi Tevfik Rıza Bey'in eşi tarafından kendisine gönderilen 4 adet cep defterine yazdığı anıları tarihin yaşayan kanıtları olarak kalmaya devam edecektir. Tevfik Rıza Bey'in özlemlerini de içeren bu günlüklerde en çok da yasını eşinden uzakta ölmek ve yeni doğmuş çocuğunu bilememek ve onlardan haber alamamak oluşturmaktadır. Bunu yazdığı şu dizelerle belirtmiştir. Ondan uzaklarda bir yerde ölmek düşüncesi beni öylesine üzüyor ki. Tevfik Rıza Bey'in günlüklerinde 18 Mart 1915 dehşeti, onun izlenimleri ve duyguları, Çanakkale Boğazı bataryalarımıza karşı şiddetle ateş açan düşman donanması muvaffakiyetiyle sonuçlanarak Fransız Bovat zırhlısının batırılması çok net anlatılmış. Duman, her taraf duman. Dumanlarla zemin mestur fakat öldürücü duman bize ne kadar hoş geliyor. Onun mütefessih ebharını teneffüs ederken bilmem ne leziz bir şey duyuyor idik. Düşman bizi görüyor. Birbirini takip eden mermiler yakınımıza düşüyor. Oh evet o, koruyucu meleğim beni koruyor. Eşi Belkıs'tan bahsediyor. Taşlar üstüme geliyor. Büyük bir parça ayaklarımın dibine düşüyor. Saat 4, telefon geldi. Boğaz girişinde yara almış bir gemi batıyor. Bu ikinci oluyor. Dardanos sessizliğini koruyor. Mecidiye sert darbeler alıyor. Kilitbahir ateşler içinde yanıyor. Tevfik Rıza Bey bulundukları Gonca Suyu Telsiz Telgraf İstasyonu'ndaki yaşam koşullarının zorluğunu da şöyle anlatmıştır. Hava soğumaya başladı. Ateş için yakacağımız yok. Perişanlık. Ekmeğimiz bile rengi öylesine siyah ki yenilecek gibi değil. Ceplerinde para olmayan askerlerin karavanalarına kaşık sallayan bu insanlara üzülüyorum. Bu insanlar subay adayı. Şehit Teğmen İbrahim Naci ise gene öleceğini önceden bilerek tuttuğu günlüklerin başına adresini ve teslimat bilgilerini yazmış, şehit olmadan önceki son gününde şöyle dile getirmiştir. 27 Haziran 1915 Pazartesi. Düşüncelerimin verdiği hüzünle defterimi açtım. Acı hatıralarımı kaydediyorum. Fakat bilmem bu satırları ailem okuyabilecek mi? Defterim oraya kadar gidecek mi? Geceden beri düşman taarruz ediyor. Şimdi gidiyoruz. Allah hayır eylesin. Saat 11. Muharebeye girdik. Milyonlarca top ve tüfek patlıyor. Şimdi birinci onbaşım yaralandı. Allah'a ısmarladık. Son yazdığı bu yazıdan sonra İbrahim Naci'nin şehit olması üzerine bölük yüzbaşısı Bedri Efendi de İbrahim Naci'yi anlatırken cümlesini tamamlayamamış, sonu virgülle biten cümlesinden de anlaşılacağı üzere o da şehit olmuştur.
Bedri Efendi'nin Şehit Naci için yazdığı şu satırlar, vatan evlatlarının bu savaştaki dayanıklılığının ve sabrının hangi yaklaşıma dayandığını işaret etmesi açısından da anlamlıdır. Naci, sen ve emsalin ölmediniz. Bir iki kazma darbesiyle oyulmuş bir çukura gömülmediniz. Siz Büyük Türklüğün sinesinde hürmet ve saygıyla yaşayacaksınız. Çanakkale toprağıyla, taşıyla, deniziyle bu haykırışlara şahit olmuş, büyük bir kurtuluşun ve doğuşun simgesi olmuştur. Mehmetçiğe bu vatan için ölmeyi emreden Mustafa Kemal Atatürk adeta burada doğmuş, sonrasında da imza atacağı askeri başarıları dünya tarafından hayranlıkla izlenmiştir. Çanakkale'yi geçilmez kılan top tüfekten ziyade inanç, aşk ve adanmışlıktır. Adanmışlık hali kendinden bile vazgeçip hiç bilemeyeceği nesillere bağımsızlık hediye etme sevdasıdır. Saygımız ve minnetimiz her daim sonsuz kalacaktır.